Antalya'nın Kemer ilçesinde oturdukları ev, sobadan çıkan yangında kullanılamaz hale gelen yaşlı çift, söndürme çalışmalarını gözyaşları içinde izledi. Olay, Aslan Bucak Mahallesi iki yüz yetmiş dokuzuncu Sokak on numaralı binanın giriş katında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Şefika Çevik ve Osman Çevik bahçede otururken akşam üzeri eve giren çiftten Osman Çevik, sobayı yakarak közde patates pişirmeye başladı. Bir süre sonra odada yanık kokusu, ardından dumanlar yükselmeye başlayınca yaşlı çift kendilerini bahçeye zor attı. Yaşlı çiftin oturduğu evden çıkan dumanı gören vatandaşlar yüz on ikiyi arayarak durumu bildirince olay yerine Antalya Büyükşehir İtfaiyesi Kemer Grup Amirliği'ne bağlı arazözler, sağlık ve polis ekipleri yönlendirildi. İtfaiye ekiplerinin kısa sürede kontrol altına aldığı yangın, bir saat süren çalışma sonucu tamamen söndürülürken, evdeki eşyaların kül olduğu belirlendi.
Şey gelmeyecek mi?
Şefika Çevik, ben içeride oturuyordum. Osman patates pişiriyordu, yemeyecek misin, dedi, yemeyeceğim, dedim. Ben aslında yatacaktım. Osman ev tutuştu tutuştu diye bağırınca evden nasıl çıktığımı bilmiyorum diye konuştu.
Patates pişiriyordu.
He.
Patates pişiriyordu. Ben evin içinde oturuyordum. Yemeğe başladı.
He.
Ben oturuyordum da dışarı balkona çıkıp diyordum. <laughs> Bir şey kokuyor dedim ben böyle. Ben içeride oturuyordum.
He.
Ondan sonra ekmek bir şey yiyordu. Yemeğe geldi. Ben de oturuyordum. Yatacaktım ben. Ev tutuştu tutuştu dedim, bağırdı.
Ee.
Ne çıktığını bilmiyorum.
İyi dışarı oraya.
yüz on iki sağlık ekibi, Şefika Osman Çevik çiftinin tansiyonunu ölçerek bir süre gözlem altında tuttu. Soba borularının aşırı ısınması sonucu tavan tahtalarının tutuşmasıyla çıktığı sanılan yangında evdeki eşyalar kullanılamaz hale geldi. Yaşlı çift, olay yerine gelen oğlunun evine götürüldü.